Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün karşınıza yeni bir çizgi roman alışveriş videosuyla çıkıyorum. Arkadaşlar bugün yaptığım alışveriş böyle 2100-2000 TL arasında. Vallahi ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, uzun süredir böyle bir heyecanım yok çizgi roman alışverişine. Fakat bu alışverişte böyle çok pahalı, çok güzel çizgi romanları çok uyguna, bedava fiyatlara alabildim. Bunun haberleri için de benim aşağıda Instagram linkim var. Beni oradan takip ederek haberiniz olabilir böyle indirimlerden. Arkadaşlar daha fazla laf uzatmak istemiyorum. Hemen kitaplarımı açmak istiyorum ben. Hemen şimdi videomuza geçelim. Desen Yayınlarından Ormandan Kaçış adlı bir çizgi roman alacağım. Bunu ben nadir kitaptan aldım mı? Yok. Galiba hepsi buradan almıştım da. Arkadaşlar bu Desen Yayınlarından, burada hafif bir hasar var da pek de bir şey değil. Desen Yayınlarından Ormandan Kaçış adlı bir eser ve bayağı da büyük bir kitap bu. Büyükmüş yani, ben bunu böyle beklemiyordum. Depresyon ve Kaygıyı Aşmak adı altında. Ben bunu nereden çizgi roman alınır videosunda bahsetmiştim. Şu an çok pahalıya satılıyor bunlar. 200-250 lira. Ben bunu 150 liraya aldım. Böyle indirimde 120 liraya denk geldi. Desen Yayınları zaten kaliteli basıyor. Çok merak ediyorum hani depresyon ve kaygıyla ne alakası var bunun? Tam olarak psikolojik içeriği var mı yok mu bilmiyorum. Fakat kapağını görünce çok merak edip aldım. Bir de uyguna buldum. Hani bayağı uygun. Şu an 200-250 liralar bu eser. Kağıdı çok kaliteli. Bayağı işte Baobab'ın bildiğimiz birinci kalite baskısı. Vallahi keşke herkes ya böyle bassa, saman basacaksa ya da basmayın ama direkt kuşa basın. Çok kaliteli, kondisyonu gayet iyi arkadaşlar. Hemen bunu okuyup merak ediyorum ne olduğunu. Instagram'dan nasıl bir şey olduğunu bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi hemen bir Doktor Manhattan'a gelelim. Bunu ben 160 TL'ye almışım. Lives kartıyla da 111 liraya gelmiş. Evet, bu galiba şu an Amazon'da 200-220 liralara falan. Ben uyguna aldım bunu bayağı. Burası bir hafif kalkıklık var. Tamam, problem değil. Kondisyonu gayet iyi. Watchmen'leri topluyorum zaten. Bir bakalım bunun çizimleri nasıl. Bayağı güzel bunun da. Watchmen'in şeylerinin çizimi güzel oluyor ya. Bu normal çizgi romanlarının çizimi gayet güzel oluyor. Ama o Rorschach çok güzeldi. Ben gerçek çizimlere bayılırım. Bu da biraz daha böyle sanki çizgi roman değil de böyle çizgi film tarzında çizimleri var. Fena değil. Ama o Rorschach'ınki çok güzeldi. Bunu daha okumadım lan. Vallahi konusu nedir? Mesela buralar kimdir hiç? Çoğunu bilmiyorum. O kabarık çok liste vallahi liste çok kabardı. Çok güzel bir abla vardı az önce. Neyse. Şöyle hemen bunu da arkadaşlar kenara alalım. Neye gelelim? Spider-Man'e gelelim. Evet. Bir çizgi roman edesiz olur mu? Olmaz. Hemen bunu açalım şimdi.
Evet, hemen ayraçlara bakalım. İkisi de bende olan ayraçlar. Yani bak Marmara, Allah çarpsın senden bıktım. Bırakıyorsan şu seriyi bırak. Bırakmıyorsan da bas. Ya vallahi küfür edince sonra diyorlar ki çok küfür ediyorsun. Şimdi haklıyım yani. Lan bir seri basılmaz mı ya 3 ayda 4 ayda? En son Ekim'de bastınız anasını satayım. Bir bas ya şunu artık. Basmayacaksan da sallan. Uy, çıtırlamaya bak. Tamam. Yani Amazing Spider-Man Vol 5'in bak yine bizim şeycimiz, habercimiz burada. Kırmızı sırtlı çok güzel gidiyor. Oğlum bunun Spider-Man'in çizimi ne güzelmiş lan. Bayağı beğendim bu arada. Anlamıyorum ya. Basmıyor basmıyor. Vallahi kafayı yiyeceğim. Canım Spider-Man okumak istiyor. Yok. Piyasada Spider-Man yok. Kardeşim bas artık. Bas artık da okuyalım Allah aşkına ya. Ya da sal artık seriyi. Başkaları alsın. Çok beğendim bunun çizimlerini lan. Buralarda biraz karakterler çok kötüymüş. Ama Spider-Man'in çizimi çok hoşuma gitti. Aa bak kim? Kuşesi de bunun iyi, fena değil aslında. Gayet kaliteli basmışlar yine de. Allah Allah belanı versin lan Marmara ya. Yeter, basacaksan bas, basmayacaksan da seriyi sal ya. Şunu da böyle bir kenara alalım. Şuna gelelim. Kraven'ın son avı mıydı? Üçüncü baskı. Arkadaşlar bunun ben birinci baskısını gördüm. Kuşu olmayanı çok kötüydü. Rezaletti. Hala da rezalet. Ama ilk baskısına göre yine bir tık daha iyi bunun samanı. Valla bana Egemenler, Umutlar, Kemaller al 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 al. Başımın etini yedi. Ben de hani artık farz oldu gibi bir şey. Merak ediyorum. Eski. Aslında buna kuşe de çok yakışır da bu da çok yakışmış. Hani çizimler eski olduğu için şey oldu. Ana çok büyük spoiler yedik lan. Kraven'ı gördük. Ben daha fazla spoiler yemek istemiyorum. Burada hafif bir kalkıklık var. Neyse ya. Ona da olur yani. Aldık sonunda aldık. Yavaş yavaş güven müven hepsini alacağız klasik seriden. Hemen bunu da bir kenara alalım arkadaşlar. Geldi. Baba geldi ya. Hemen şunu açıp size ne kadara ne aldığımı anlatacağım. Ama önce buradan bakabilirsiniz.
Arkadaşlar sırtlan kitap çok güzel paketlemiş. Sıfır atık adı altında. Bunu belirtmek istedim.
Hemen bir ayraçlara bakalım arkadaşlar. Aynı kapağın şeyini almışlar. Bunu ilk defa görüyorum. Bunu da ilk defa görüyorum ayraç olarak. Adamlar çok güzel paketlemiş. Allah'a var. Sonunda bu babayı aldım. Yemin ederim var ya, hakikaten çok taşaklı duruyor. Yani resmen yarı omnibus gibi duruyor. Kondisyonu da gayet iyi. Hiçbir şeyi yok yani. Arkadaşlar bunun etiket fiyatı şu an 880 lira. Ve ben bunu Nice Card sayesinde 450 liraya aldım. 850 lira mı koymuşlardı? 800 liraya mı ne koymuşlardı? Kuponla beraber 120 liralık bir kupon var. Ve bunun indirimiyle beraber Nice Card'da %20 indirimiyle beraber 450-460 liralara aldım.
Bakacağız nasıl bir eser. İncelemesini bunun ben kesinlikle yapacağım. Haberiniz olsun. Hemen bir bakalım. Kuşe değil ama yine de kaliteli. Bence Baobab'ın daha kaliteli samanı. Dur bir. Bakınca evet, şu an klasik çizimler gayet güzel. O, yani uyumuş buna şu an gördüğüm kadarıyla. Oğlum nasıl okuyacağım bunu oğlum? Çok da ağır yani he, kitap gerçekten. Bir bakalım. Kuş olsa güzel olurdu ama Allah bilir fiyatı ne olurdu. Fakat fena değil ya baskısı. Ben daha kötü bekledim bunu, ne yalan söyleyeyim. Uyumuş yani bu çizim türüne de bu kağıt türü. Bunu muhafaza etmek çok zor olacak ya. Neyse. Kokusu da buram buram geldi. Mesela bak bu çizimler kuşa çok daha güzel giderdi mesela. Ama bilmiyorum ya. Biraz da yani ince değil de Baobab'ınki daha iyi ya. Vallahi öyle. Hakikaten Baobab'ın kalitesi daha... Aa, Daredevil falan var lan. Veya bir sayılı falandır. Çok güzel çizimleri falan bayağı iyi. Kağıdı da gayet güzel. Kuşe olsa mıydı bilmiyorum. Bari böyle birkaçında şeyli yapsalardı. Ne bileyim. Sayılı, özel. Ama neyse. Fazla daha uzatmayayım. Çok güzel. Yani hemen bunu kenara alıp diğer kutulara geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar arka bahçenin bastığı X-Men'leri aldım. İyi ki de aldım. Çok uyguna geldi bu. Bu yani 190 lira mı 210 lira mı? Ne fiyat, o tarz bir şey geldi. Nice kartıyla beraber 170 liraya geldi. Hemen bir çizimlerine bakalım. Çok güzel. Kalitesi hakikaten çok güzel. Yani arka bahçe çok güzelleştirdi artık. Çok da gitmiş buna bu arada. Acaba 80'ler çizimleri mi bunlar? Eski hikaye yani bunlar. Baya bayağı eski hem de. Galiba 80'ler 90'lar vardır diye düşünüyorum. Bilemedim şu an. Ama kalitesi çok güzel olmuş. X-Men'i artık toplamak, okumak istiyorum. İhtiyar Logan'la başlamak istiyorum ama belki onunla başlamayabilirim. Ama X-Men'e çok ilgim var bu aralar. Genesis Menesis aralarına sıkıştırırım bir ara. Çizimler çok güzel gitmiş gerçekten. Kağıt da çok kaliteli. Vallahi tebrik ederim. Arkadaşlar hemen bir sonraki eserimize geçelim. Evet arkadaşlar, babaya geldik. Hemen açayım, anlatacağım size. Şöyle önce ne geldi? Squad, Justice League vs. Squad falan filan. Oyunda çıkmışken bir gaza geldim. Bunun oyunu çıkmadı ama hani bu konuda olmayan farklı bir hikaye konusu çıktı. Çok uygun aldım. Şu an 170 liralar bu. İndirim vardı. Yine Instagram hesabımda paylaşmıştım ben bu indirimleri. 140 liraya falan gelmişti. Nice kartıyla yalnız çizimler çok iyi oğlum ya. Valla DC özellikle çok gelişmek istiyorum. Birkaç eksiğim olduğunu düşünüyorum. Çünkü farklı içerikler yapmak istediğim için okumam lazım. Çizimlerini de çok beğendim. Ama kuşesi çok ince bu arada. Bayağı çok ince yani, haberiniz olsun.
Hepsini yavaş yavaş toplayacağım. Bu da çok uyguna gelmiş oldu. Yani nereden baksam 300 sayfa falandır bu. İkinci baskıymış. Mutluyum. Aldığım için çok mutluyum. Hemen kenara alıp bakalım başka ne gelecek buradan. Hop. Kaybolan o günler Baobab. Arkadaşlar çok merak ediyorum bu eseri. Hemen okuyacağım. Kalitesi çok güzelmiş bu arada. Böyle kişilik bozukluğu tarzında bir hikaye. Ben bunu birazını online okudum. Sonrasında bıraktım. Uyguna görünce 180 liralardan 110 liralara düşmüştü Amazon'da. Direkt yapıştırdım. Yine Instagram'da paylaşmıştım. Oraları bir şey yapacağız, sansürleyeceğiz. Çok güzel bir hikayesi var. Kesinlikle alın, okuyun. Öneriyorum. Kalite baskısı çok güzel. Yani mesela bu az önceki şeyden daha iyi gibi geldi bana. Punisher'dan. Kesinlikle alıp okumanızı öneriyorum arkadaşlar. Ben de merakla bekliyorum sonunun ne olduğunu merak ediyorum. Şimdi buna gelelim. Evet, biraz kirli bir Don Quixote almışız. Hasar yok. Bu kitap kendisi böyle. Marmara'nın ikinci baskısı bu. Sarı. Ben siyah olarak sandım bunu. Bilmiyordum, şu an öğrendim. Çizimleri çok güzelmiş bu arada. Bayağı güzel lan çizimleri. Çok tatlı. Don Quixote zaten çok sevdiğim bir eserdir benim. Çok severim. Acaba çizgi romanın alakası var mı? Yoksa bu farklı bir şey mi bilmiyorum. Bunu da hemen okumaya başlayacağım. Zaten kısa, muhtemelen bir saat 30 dakikaya bitecek bir eser. Kondisyon da gayet iyi. Yani çok güzel alışveriş oldu. Vallahi dolu dolu bir alışveriş oldu. Arkadaşlar beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.